Bölüm. Başımıza gelen bir dağ. Başımıza gelen bir dağ. 9. bölümde kediye isim vereceğim. Diğerki bölümde kedi, bu bölümde kediye isim var. Sana bir isim takayım. Ne ismi? Mıncır. Öf canım kardeşimden olmasın. Hayır, Mıncır ismini takmayacağım. Ne takacaksın? Buldum. Papul. Papul. Papul mü? Papul. Ya tamam, Papul ismi olur. Üf. Babaanne, ben sana bir tane içecek yaptım. Ne içeceği yaptın? Umarım içinde bülübülü etkisi yoktur. Babaanne içeceği içer. Of. Kedi balıklara biraz bakar. Ve üzerinden yarım saat geçer. Babaanne. Babaanne ne diyorsun? Babaanne ne diyorsun? Babaanne yerine gelebilir misin? Doktor kediyi arayacağım. Onun konumunu iyileşebilirsem doktor kediyle macera. Ama burada sadece ya. Doktor kedi. Reklam ya reklam. Bekle beni doktor kedi. Size bilgi vereyim. Perşembe günü bu oyun oynayacağız. Gel bakalım. Sen benim doktorumsun. Ben doktorculuk bilmiyorum ki. Biliyorsun. Ben sana öğrettim. Ne öğrettin? O sırada öğrettiği şeyler. Bak şimdi. İnsan nefes alıyorsa ilk önce kalbini çıkart. Tamam. Abi insan öldü. Tamam, ben de işte sana yardımcı oldum. Hadi Allah rahmet eylesin. Ay Allah. Ama ben sana bir şey öğretmemiştim. Hayır. Ya öf ya. Çok beceriksizim.
Papul nedir ya bana? Bana papul. Bana papul deme, bakamam yüzüne. No internet connection. Başlayacağım internetinize, connection'ınıza. Açayım bir televizyonu. Ne anlatıyorsun be? Geç. Üf ya. Dedem televizyonu arızalamış. Siyah ekran gözüküyor. Babaanne yerine gelebilir misin? Hayır. Hala devam ediyor ya. Kızdırırsam devam eder mi? Vuhu. Ama babaanne sen de çok satışıyorsun be. Geliyorum buraya. Çabuk seni doktora götürmemiz lazım. Ne yapıyorsun? Be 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 be. Apapa. Be be be. Kakaka. Du du du. Be be be. Ba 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 ba. Ne yapıyorsun ya, bu kadar da komik kedi olmazsın. Doktora ihtiyacın var. Gene yemişsin, gene içmişsin o kadar zehir zehir içecekleri. Büyük anne ya. Sen büyük anne diyeceğim. Doktor! Doktor! Mucize doktor var mı? Mucize doktor Ali'yi bulmamız lazım. Mucize doktor Ali'yi bulmamız lazım. Doktora dönüşürüm. Şimdi neden bülü bülü diyor bir anlayayım. Ben neden diyor? Babaanneniz ekran başından çıkmadığı için böyle bülü bülü diyor. Gel bakalım. Bakın paşa gibi de diyor, maşallah da diyor.
Onu ekran başından çıkartmayacaksınız. Ekran 3 saat oturdu mu? Onu füzeyle uzaya kadar götürün. Tamam da yani niye yapalım? Susun, benim kuralım. Allah Allah, iyileşecek uzayda. Uzaylı olan yardımcı olacak. İyi, sen biliyorsun. Şimdi babaanneniz bakalım bir yükseklik korkusu var mı? Ay var, onun var. Ne var? Zıptürellin. Zıptürellin mi? Zıptürellin'in nesinden korkulur? Ben bile korkmuyorum. Hoppa. Haydi bakalım bana nasıl satışacaksın? Şimdi gidip komik kediyle konuşmam lazım. Hayır, o mu babacığım? Komik. Papul, papul, papul. Papul. Efendim abi ya. Doktor. Papul. Babaannen. Onu kameralardan gördüm. Allah Allah, neden? Neden gördün? Babaannen. Makarna yiyordum. Makarna biraz yeşil mi mavi mi biraz orta renkler, salçalı makarnada yeşil ve mavi renkler vardı. Dur bir dakika. Hapar ilacı. Hapar ilacı çok bülübülü etkisi geçiriyormuş insana. Ya ben ne yaptım be? Olamaz, olamaz, olamaz. Başım gene dertte. Yeter, yeter ya, yeter ya. Başım dertte, başım. Babaanne gene bir şeyler mi izliyorsun? Ekran başında 3 saat kalmamalı. İyi tamam, daha yeni oturdu.
Şşt. Ekran başında 3 saat oturmayacaksın. Ekran başında 3 saat oturmayacaksın. Yere oturdun da. Oturmayacaksın ekran başında 3 saat. Kafasını akvaryuma batır demişti. Bak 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 bak. Ba ba ba. Ba da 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 da. Da la dong da da dong da dong da dong da. Hadi şifa. Bum. Ama bir şey olmaz ya. Çekil, çekil. Ya çekil. Doktor, iş başarısız. İş başarısız. İş başarısız. Nasıl başarısız ya? Nasıl başarısız olabiliyor? Olamaz. Bitmiş.